Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çarşamba günleri yeni bir programa başlıyoruz. Yatırım Danışmanlığı Birim Müdürümüz Mustafa Avcı sizlerle beraber olacak. Mustafa Bey hoş geldiniz. Öncelikli olarak bölümünüzü ve kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Mustafa Avcı, yaklaşık 31 yıllık borsacıyım. Tacirlerde 3 yıldır yatırım danışmanlığı bölümünde yöneticilik yapıyorum. Daha evvel uzun yıllar çeşitli aracı kurumlarda portföy yöneticisi, yatırım uzmanı, yatırım danışmanı olarak görev yaptım. 3 yıldır da tacirlerde devam ediyorum.
Evet. Bölümünüz yatırım danışmanlığı bölümü. Burada ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Yatırım danışmanlığı aslında geniş bir klasman ama biz daha çok ihtisasımız hisse senedi üzerine yatırım danışmanlığı faaliyeti yapıyoruz. Risk kategorisi veya riski uygun olan yatırımcılara ve belli büyüklükte portföyü olan yatırımcılara yatırım danışmanlığı adı altında çeşitli tavsiyeler, ağırlıklı hisse senedi tavsiyeleri, alım satım stratejileri, kısa vadeli, orta vadeli alım satım önerileri veriyoruz. Hatta bazı müşterilerin ordinolarını alıp biz gerçekleştiriyoruz. Alternatif yatırım önerilerine de bakıyoruz. Altın, döviz, vadeli mevduat vesaire, onlara da bakıyoruz ama asıl ihtisasımız hisse senedi. Bu şekilde ilerliyoruz.
Yatırım tavsiyeleri dediniz. Tabii ki bizim yatırım danışmanlığı bölümüyle böyle bir yayına başlamamızla beraber çarşamba günleri kanalımızın izleyicileri bizlerden demek ki yatırım danışmanlığının objektifine giren birçok pay senedi, hisse senedi konusunda bilgi sahibi olacaklar. Bu tabii ki önemli bir farklılık yaratacaktır. Hemen gündemimize geçelim. Çarşamba gününe geldik. Cuma günü biliyorsunuz Fitch kararı geldi. Onun akabinde bir yükseliş gördük ve şu anda piyasa belirli bir trendde devam ediyor. Hafta ortası olarak nasıl bir görünüm var sizce ve bundan sonra haftanın tamamında neler olabilir?
Ya aslına bakarsanız geçen hafta Fitch'den önce borsa bir 9400'den 8700'e doğru akıyordu. Biz 8700'den bir 9000'e doğru tepki hareketi beklerken bu tepki biraz Fitch haberinin de beraber pazartesi günü 9300 hatta 9400'e yaklaşarak aslında eski zirveyi bir nevi tekrar görmüş olduk ama bu ikinci deneme zayıf oldu. O yüzden tekrar 9000'lere doğru geri çekildiğimizi görüyoruz. Hatta 9000'lerin belki bir miktar altına da 8900'e doğru geri çekilebiliriz. Asıl burada önemli geçen haftaki düzeltmenin sebebi çok önemli. Geçen hafta biz niye düzeltme yaptık? 9400'den 8700'e niye gidiyorduk? Buna bakmak lazım. Burada bir aslında seçim öncesi ve sonrası mevzusuna girmek gerekiyor. Seçim sonrası biraz parasal sıkılaştırmanın artmasını bekliyoruz. Hatta yabancı birkaç bankanın yazdığı raporlara da istinaden belki Mart ayında, Mart PPK'sında değil de Nisan'da bir 250 baz puan, 500 baz puan faiz artırımları da gündeme gelebileceği konuşulmaya başlayınca piyasa haliyle biraz da bunları satma eğilimindeydi.
Fitch haberi olumlu algılandı ama satış fırsatı olarak değerlendirildi piyasada. O yüzden piyasanın seçime doğru giderken yatay bir bantta ilerlemesini bekliyorum. Yani 8900-9300 olabilir. Bu hafta 8900'lerin aşağı geçilmesini beklememekle beraber 9200'lerin de yukarı geçilmesini pek beklemiyoruz. Yatay bantta hisse bazlı hareketler olacak. Ve malum bilançolar beklenen seyrek de olsa bilanço beklentileri var. Bu bilançolara binaen piyasada selektif işlerin olacağını düşünüyoruz.
Anlaşıldığı üzere, sizin de yorumlarınız üzere şunu söylemek doğru olur mu? Bundan sonra da seçime kadar gelebilecek olumlu haberlerde kısa dönemli olumlu etkiler yapabilir. Olumlu haberlerde borsa buna tepki gösterebilir ama benzer bir tavrı görebiliriz borsada.
Evet, aynen öyle. Yani olumlu gelebilecek haberlerle yukarı küçük hareketler gelebilir. Ardından tekrar satışla trendlerin biraz daha düzleşmesi, yani dik olan trendlerin biraz daha düzleşmesini bekleyeceğiz.
Evet, çok evet.
Yani
Peki yatırımcı burada kısa ve orta vadede nasıl bir strateji izlemeli? Özellikle her gün borsa ekranının karşısına geçen yatırımcılar.
ya aslına bakarsanız biz 8500'ün kırılmasıyla 9400'e olan trendde güçlü bir hareketle gittik. 9300-9400'de yavaş yavaş biraz nakde geçtik. Şu anda benim yönettiğim veya benim yönlendirdiğim yatırımcılara ben %50 nakit, %50 hisse senedi tavsiye ediyorum. Nakitin de bir miktar güçlü olması gerekiyor çünkü arada bir fırsatlar çıkabiliyor. Bunları değerlendirmek için nakit bulundurmak gerekiyor. Bir miktar da hisse senedini halen daha genel trendin yukarı olduğunu varsayarak, yani 2024'te de endeksin, piyasaların, enflasyonun güçlü olduğunu varsayarak %50 hisse senedi taşırmayı öneriyoruz.
Evet. Peki bu anlamda %50 hisse senedi dediniz. Sizin ön plana çıkardığınız hangi sektörler bu %50 hisse senedi içinde kalır?
Ya aslına bakarsanız mesela geçen sene Kasım ayından itibaren biz bankacılığı biraz öne çıkartmıştık. Bankacılık ve mali sektör öndeydi. Çünkü Mehmet Şimşek yönetimiyle beraber faizlerin yükselip enflasyonun kontrol altına alınacağı, heterodoks politikadan ortodoks politikaya geçileceği varsayımıyla biz bankaları model portföyümüze, yani kendi benim kafamdaki model portföye oturtmuştum. 4 büyük banka, bunun yanında birkaç tane holding, büyük holdingleri sürekli yatırımcılara tavsiye ettik. Hatta bu tavsiyelerimiz devam ediyor. Halen daha %50'yi taşırken de yine banka ve mali sektör kağıtlarına biraz ağırlık vermek gerektiğini düşünüyorum. Zira seçimden sonra olası parasal sıkılaştırmanın bir miktar sanayi hisselerinde ivme kaybına yol açmasını bekliyoruz.
Bankacılık sektöründe ya da mali sektörde ön plana çıkan şirketler arasında neleri gösterebilirsiniz?
Ya bir kere 4 büyük banka. Biz bunlara mahşerin 4 atlısı diyoruz. <laughs> 4 büyük banka bizim her daim gözlemimiz altında. Yine bu 4 büyük bankadan birine iştirak eden Sabancı Holding En büyük iştirakı Akbank olduğunu varsayarak beğendiğimiz bir hisse. Tabii ki Türkiye'nin en büyük holdingi Koç Holding'i beğenmeye devam ediyoruz. Orta vadeli önermeye devam ediyoruz. Bunun yanında biraz havacılık sektöründen önerilerimiz var. Bu sene Türk Hava Yolları, Pegasus önermeye devam etmekle beraber TAV Havalimanlarını biraz daha beğendiğimi söyleyebilirim.
Peki yatırımcıların portföylerini oluştururken biraz önce siz kendi stratejinizi belirttiniz. Bu dağılımı yaparken nasıl bir dağılım portföylerinde öngörmeliler ve bunu nasıl kontrol etmeliler?
Ya aslına bakarsanız 4-5 kağıdı geçmemeleri gerekir. İzleyebilecekleri oranda kağıt taşımaları gerekir. Tek kağıt önermiyoruz. Muhakkak portföyü birkaç kağıda bölmek lazım. Atıyorum Sabancı Holding alıyorsanız Akbank almamalısınız. Ama sektörde bir veya iki tane banka kağıdı olmalı diye düşünürüm. Bir veya iki tane holding olabilir diye düşünürüm. Havacılıktan dediğim gibi bir tane hisse seçilebilir. Sanayilerden de yine halen daha rafineri sektörü güçlü gözüküyor. Efendime söyleyeyim, demir çelik sektöründen çok ucuz bulduğumuz Ereğli belki bir miktar taşınabilir. Ama Ereğli'nin momentumlanması biraz daha zaman alacağını söyleyebilirim. Yani bu şekilde biraz portföyü dağıtarak yönetmek gibi bir tarz benimsemek gerekiyor. Maksimum 5 kağıt bana sorarsanız yeterli. Çünkü sayı arttıkça konsantrasyon düşecektir.
Peki sektörel anlamda dağılım yapmak isteyen yatırımcılara portföylerinin nasıl dağılmasını önerirsiniz?
Ya bir kere bir hisse senedi portföyünün çekirdeği bence bu sene mali sektör, yani bankacılık ve holdingler olmalı derim. Bunun yanında İMKB 30 kağıtlarından birkaç tane seçilebilir. İşte bir Tüpraş olabilir. Dediğim gibi TAV Havalimanları seçilebilir. Ereğli bir miktar koyulabilir. Yılın ikinci yarısı Ereğli olabilir. Buna benzer kağıtlar, bir iki tane de teknoloji kağıdı koyulabilir ama onları biraz daha selektif incelemek lazım. Yani biraz daha bakmak lazım. Şu anda çok da böyle ucuz değiller. Belki bir iki tane teknoloji kağıdı koyulabilir. Çünkü faizlerin görece yükseleceği bir atmosferde malum teknoloji kağıtlarında biraz ucuzlamasını beklemek gerekiyor. Bu şekilde ilk etapta aklıma gelen bunlar.
Peki birçok yatırımcı da enerji sektörü ile çok yakından ilgili, enerji sektöründeki hisse senetle ilgili. Sizin 2024 projeksiyonunuzda enerji sektörünün herhangi bir ağırlığı var mıdır? Öne çıkan şirketler var mıdır bunda da?
Ya bu sene aslında enerji sektöründe bir halen daha Galata Wind'i beğenmeye devam ediyoruz. Aksa Enerji'yi de beğenmeye devam ediyoruz ama yükselen faiz ortamı yine onları biraz sarsacak, biraz zorlayacak gibi gözüküyor. O yüzden böyle endeks üstü performans beklemediğimi söyleyebilirim. En azından yılın ilk yarısı.
Yatırımcıların en çok merak ettiği de 2024 yıl sonunda endeksin ne olacağına ilişkin tahminler. Birçok kişi belirli bir tahmin yapıyor. Siz hem enflasyondan bahsettiniz, enflasyon ortamından. Bu kapsamda sizin yatırım danışmanlığı bölümü olarak endeksle ilgili tahmininiz nedir?
Benim endeksle ilgili tahminim 13 binler civarı. Ben genel tahminlerin biraz üzerinde bir tahminde bulunuyorum. Yani şu anda genel kanaat 11 binler civarı gözüküyor. Ama ben 13.000'ler civarını bekliyorum. Buradaki varsayım bu uygulanan ekonomik programın yılın ikinci yarısı fayda sağlayacağını düşünüyorum. Ve enflasyonun 70'li patikalardan 50'lere doğru yavaş yavaş çekileceğini varsayıyorum. Yani burada faiz enflasyon eşitlemesi, yani başa baş noktaya geldiğinde bir miktar yabancı sermayenin Türkiye'ye geleceğini varsayıyorum. Tabii ki bu yabancı sermaye, yabancı girişi büyük çapta endeks kağıtlarının olacağı için endeksin burada 13.000'leri rahat bulacağını düşünüyorum. Ancak burada mali sektör ve bankacılık sektörünün endeks üstü performans göstermesini bekliyorum. Bu varsayımda. Bunun olması için de harbiden bu dezenflasyon programının iyi çalıştırılması gerekiyor. Yani ilk 3 ay, önümüzdeki 3 ay sıkıntılı gözüküyor. Borsada çok büyük bir efor, çok büyük bir getiri beklentisi yok gibi gözüküyor. Ama gerçekten burada bir başarı elde edersek yılın ikinci yarısı farklı bir borsa olabilir. Ağırlıklı olarak endeks kağıtlarıyla. O yüzden 13.000 belki hatta biraz üstü bile olabilir yıl sonu.
Peki sizin yatırımcılarımıza bu soruların haricinde dikkat etmesini önerdiğiniz hususlar var mıdır? Neler söylersiniz?
Ya bir kere yatırımcıların hibrit bir anlayışla gitmelerini tavsiye ederim. Yani tek başına bütün paralarını hisse senedine koymak doğru değil. Diğer alternatiflere de bakmalarını gerektiğini düşünürüm. Yani kendi risk kategorilerine göre bir miktar sabit getirili ürünler, bir miktar döviz cinsinden varlıklar, bu altın olabilir, gümüş olabilir, dövizin kendisi olabilir. Bu tip varlıklara da bakabilirler. Bu yıl faizlerin yükseleceğini düşündüğümüzde dövizi tutmak çok manalı gelmiyor ama bir miktar altın, gümüş gibi kıymetli madenler olabilir. Mesela emerging marketların hafif toparlayacağını varsayarak bakır önerilebilir. Bir miktar bakır alınabilir eğer alabilirlerse. O anlamda yani piyasalara biraz girebilen yatırımcılarsa bunlar düşünülebilir.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bundan sonra da her çarşamba yayınlarımız devam edecek. O haftanın gündemini ve gelişmelerini hep beraber sizin yatırım danışmanlığı biriminizin projeksiyonunda değerlendiriyor olacağız. Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.